Nehir yanı pısırık kedi Zeyno. Bir zamanlar Zeyno adında küçük bir kedi vardı. Maceralarını sever, hep yenilik peşindeydi. Nehrin kenarındaki ormandaki evinde mutlu yaşıyordu. Bir gün Zeyno anne ve babasına söylemeden nehir kenarına oynamaya gitti. Güneş parlak bir şekilde parlıyordu. Oyun oynarken zamanın nasıl geçtiğini anlamadı. Akşam oldu ve gölgeler uzadı. Zeyno birden evini özledi. Ama nehir boyunca yolu nasıl bulacağını hatırlamıyordu. Hüzünlüydü, pişmandı. Pişmanlık içinde yavaşça yürümeye başladı. Etrafını dikkatle incelemeye karar verdi. İpuçlarını takip ederek yolunu bulabileceğini umuyordu. Küçük böcek dostlarıyla karşılaştı ve onlara durumunu anlattı. Böcekler ona ormanın dilini öğretmeye başladı. Zeyno için bu bir umut ışığıydı. Kuş cıvıltıları ve yaprak hışırtılarıyla yolu bulmaya çalıştı. Her adımında ormanla daha çok iç içe girdi. Ormanın bir parçası olmuş gibiydi. Günler geçti ve Zeyno orman hakkında çok şey öğrendi. Ancak ailesini ve evini hala çok özlüyordu. Her sabah güne onları bulmak için yeni bir umutla başlıyordu. Nehir kıyısındaki leylekler ona yön bulmayı öğretti. Bulutları, yıldızları ve rüzgarı izlemeyi öğrendi. Artık nehrin dilinden anlamaya başlıyordu. Bir sabah tanıdık bir koku aldı. Bu annesinin kokusuydu. Hızlıca koku izini takip etti. Adımları umutla doluydu. Ve sonra ah ne mutlu gün, evini buldu. Annenin, babanın sıcak kucaklaşmasıyla karşılandı. Onu çok özlemişler, endişelenmişlerdi. Zeyno pişmanlık dolu macerasından sonra eve döndü. O artık sadece sevdikleriyle olmanın kıymetini bilmekle kalmamış, aynı zamanda çevresini ve doğayı da tanımıştı.
Hemen indirin ve her gün yeni hikayeleri keşfedin.